Enerji Hattı'na hoş geldiniz. Bugün son dönemde yenilenebilir enerji ve özellikle enerji tasarrufunda yapılan yatırımları konuşacağız. İzocam Genel Direktörü Sayın Murat Savcı bugün stüdyomuzda. Murat Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk Merve Hanım, iyi yayınlar diliyorum size.
Teşekkür ederim. Şimdi ben öncelikle tabii şirketin biraz bu seneyi nasıl geçirdiğini merak ediyorum. Artık yıl sonuna geliyoruz. E, büyüme ve cirolarda ilk yarı, ikinci yarı nasıl bir performans gördünüz? Sektördeki büyüme ve talep nasıldı?
Ee, şimdi şöyle, önce ben bir İzocam, hani biz ne yapıyoruz bir çok kısa bahsetmek isterim. Bir İzocam biliyorsunuz Türkiye'nin en eski sanayi kuruluşlarından birisi ve yalıtımı başlatmış aslında şirket Türkiye'de. Bizim çok değişik yalıtım ürünlerimiz var. Isı yalıtımı, ses yalıtımı, yangın yalıtımı ağırlıklı bizim hitap ettiğimiz ürünler. Ee, çok da önemli bir görev yapıyoruz bence Türkiye'nin ekonomisi açısından da. iki bin yirmi bir yılı bizim için gayet güzel bir yıldı. iki bin yirmi bir yılından sonra iki bin yirmi iki yılı, tabii iki bin yirmi bir yılının ivmeleri e, o kadar olmadı. Ama yine e, ciro bazında biz iki bin yirmi bir yılını e, işte yaklaşık bir nokta üç milyara yakın ciroyla kapatmıştık. Bu yılda iki nokta üç milyar gibi bir ciroya ulaşacağımızı düşünüyorum. E, fakat son iki ayda talepte bir yavaşlama var. Bunu hissediyoruz. E, iki aydır e, talepte genel bir e, yavaşlama mevcut. E, bunu söyleyebilirim.
Nedenine ilişkin bir değerlendirmeniz var mı?
Tabii nedeni şu, e, birazcık e, geçtiğimiz yıl iki bin yirmi bir yılı çok olağan dışı bir yıldı.
Hı hı.
Yani e, özellikle renovasyon pazarı çok hareketliydi. E, insanlar eve kapanınca pandemide evlerini düşünerek çok yatırım yaptılar evlerine. E, bir de e, konut sektörü kendili, kendisi de çok hareketliydi. E, bu nedenle e, iki bin yirmi bir yılı çok iyi bir yıldı yani bizim sektörümüz açısından. Tabii iki bin yirmi iki yılı birazcık o baz etkisinin de e, şeyiyle yavaşlama oldu.
Hı hı.
Bir de tabii <clears throat> e, bizim tabii finansmana erişim olanakları da biraz zorlaştı. Onu da söylemek gerekiyor son kullanıcı için, tüketiciler için. E, konut e, sektöründe birazcık bunun da etkisini gördük. Konut satışlarında yavaşlamalar var son iki aydır.
Evet.
E, bunu da görüyoruz. E, bu nedenle e, bir e, yavaşlama oldu diyebilirim. E, ama ihracat tarafında iyiyiz. Biz İzocam olarak ihracatta gerçekten geçen yıla nazaran bu yıl da arttırdık ihracatımızı.
Hı hı.
E, ciromuzun yüzde otuzu bizim ihracat yaklaşık olacak bu yıl. E, bu bir rekor bizim açımızdan da çok memnuniyet verici. E, ihraç ettiğimiz e, ürünlerdeki artışlar sürüyor. E, burada da yine son iki aydır şöyle bir sıkıntımız var tabii. E, bizim e, ihraç ettiğimiz ülkelerde rekabet gücümüz biraz zayıfladı. O da T L'nin biraz e, çok güçlü bir pozisyonda kalması bizi birazcık etkiledi diyebilirim. Ama Genelde ihracat performansından memnunum. Yani onu söyleyebilirim.
E, ihracat pazarlarınızı soracağım. Yani Avrupa mı ağırlıklı?
E, genelde bizim ihracat pazarımız Orta Doğu ülkeleri e, ağırlıklı ama Avrupa'ya da var.
Hı.
Yani Balkan ülkeleri, e, Bulgaristan, Yunanistan bizim çok e, ihracat yaptığımız ülkeler. E, Orta Doğu ülkelerinde de Mısır bizim en büyük ihracat yaptığımız ülkelerden birisi. E, yine oradaki e, yakın çevremizdeki ülkelerin hepsine hemen hemen ihracatımız var. Türkiye Cumhuriyetleri var ihracatımız. E, Pakistan'a kadar ihracatımız mevcut. Zaten İzocam bugüne kadar kırktan fazla ülkeye ihracat yapmış. sekiz yüz bin e, metreküpten fazla ihraç ürünleri yapmış bir şirket.
Hı hı.
İhracat bize e, çok aşina bir iş.
E, şunu soracağım, yani Avrupa mı diye o yüzden sordum da ama hani genel görünümde bu artan enflasyon, işte maliyetlerdeki artış, ürün bulmaktaki sıkıntı, tedarik e, meselesi vesaire, bu iki bin yirmi ikide nasıl etkiledi sizi ya da yansımalarını gördünüz mü?
Ya tabii iki bin yirmi ikide bizi en çok etkileyen konu enerji maliyetlerindeki artış oldu.
Artış, evet.
Bizim e, ana ürün e, kalemimiz İzocam olarak taş yünü, cam yünü.
Hı hı.
Bunlar enerji yoğun işler. E, bizim e, yüksek fırın çalıştırıyoruz ve e, enerjiye çok bağımlı bir iş yapıyoruz. Enerjide e, maliyetimizdeki enerjinin payı iki bin yirmi bire nazaran iki bin yirmi birde ortalamamız yüzde yirmi beş otuz iken şimdi kırk beş ile elli arasında oldu enerjinin payı. E, gerçekten çok ciddi, evet, yani iki katına yakın bir enerjide bizim maliyetlerimizde bir artış oldu.
İki katına neredeyse. Hı hı.
E, bu bizi tabii çok etkiliyor. Bu bizim tabii ki rekabet gücümüzü de etkiliyor. Fakat Avrupa'da da aynı durum olduğu için orada nispeten birazcık hani evet çok bir şey yok.
Şirketler noktasında çok bir sıkıntı yaşamadınız anladığım kadarıyla.
Evet.
İç pazarı sorsam e, Murat Bey, yani iç pazarda mesela hani şimdi son iki aydır konut satışlarıyla talep daraldı dediniz. Dün de mesela Ekim ayı konut satışlarını öğrendik. E, yani işte yüz iki bin civarıydı.
Evet. Evet.
İşte normal bantta yüz on bine biz iyi diyoruz. E, ama tabii geçen sene karşılaştırıldığında kıyasla yüzde yirmi beşe yakın bir düşüş var. E, dolayısıyla yıl sonuna dair de beklenti biraz daha durgun. Malum fiyatlar yüksek çünkü e, konutta da. E, bu nasıl etki? Yani bu konjonktürde iki bin yirmi üçe nasıl hazırlanıyorsunuz?
Şimdi biz açıkçası iki bin yirmi üçte e, bu trendin birazcık e, devam edeceğini planladık.
Hı hı.
E, çünkü gerçekten e, konut fiyatları çok şişmişti. E, bunun birazcık konsolide olması gerekiyor. Bir de e, sizin de dediğiniz gibi son iki aylık konut satış verilerine de baktığımız zaman zaten çok net görünüyor.
Evet.
Son beş yılın en düşüğü son iki ay.
Hı hı.
E, o yüzden de e, piyasada bununla ilgili bir yavaşlama var. E, konut e, satışları ile ilgili. Renovasyon pazarını ben bir müddet daha devam edeceğini düşünüyorum. Yani önümüzdeki dönemde de. Ama iki bin yirmi üç yılında hani beklentim bu iki bin yirmi bir yılı gibi bir yılı tekrar edemeyeceğiz. Orası kesin.
E, bu son iki aylık trendin de birazcık yukarı çıkıp o şekilde devam edeceğini düşünüyoruz. Bütçemizi de İzocam olarak ona göre yaptık biz.
Yatırımları hangi alanda yoğunlaştırıyorsunuz peki İzocam bünyesinde?
E, bizim yatırımlarımız son iki yıldır e, sürdürülebilirlik tarafında ağırlıklı.
Ar-Ge ve
Evet, Ar-Ge ve sürdürülebilirlik tarafında çok yatırım yaptık. Tarsus tesisim, tesisimizde çok modern bir e, filtre sistemi kurduk. Bütün tesislerimize sıfır atık belgesi aldık e, iki bin yirmi bir yılı içinde.
Hı hı.
E, bunun haricinde bizim belgelendirmelerimize çok dikkat ediyoruz Ar-Ge tarafında. İşte e, mineral yünlerimizde, cam yünü, taş yününde U S E P belgemiz var ki bu çok önemli bir belge. Ben bunu çok önemsiyorum. Hem çevreye hem insan sağlığına zarar vermeyen ürünler üretiyoruz. Bu bunun belgesi. Ee, bunun haricinde hiçbir şekilde doğaya zararlı gaz üretmeden, e, kullanmadan üretim yapıyoruz. Özellikle plastik gruplarımızda. E, bizim yani e, karbondioksit konusunda e, hedeflerimiz var. iki bin otuz yılına ve iki bin elli yılına uzanan, iki bin elli yılında sıfır karbonlu bir şirket olmayı hedefliyoruz. Bununla ilgili de bir G E S yatırım çalışması yapıyoruz. Tarsus tesisimizde yine. E, bu şekilde yatırımlarımız mevcut.
E, şunu soracağım, bu yeşil enerji, işte e, karbon ayak izinin azaltılması gibi yatırımlar ve özellikle bu Avrupa'nın da yaşadığı enerji krizi sonrasında hani aslında alternatif kaynak diyoruz ama doğalgaz e, piyasası etken olduğu için alternatif kaynak diyoruz. Ben bu yeşil enerjiye çok alternatif kaynak demeyi sevmiyorum. E, bunun ana etken olma yolundaki yatırımlarını dünyada nasıl görüyorsunuz? Ciddi bir dönüş var e, farklı kaynaklara ama yeşil enerjide çok büyük bir dönüşüm var. Hem burada Türkiye'deki potansiyeli yatırımları nasıl görüyorsunuz? Çünkü hani çok mesela buradaki enerji şirketlerine de bakıyorum. Başka alanlarda uzman şirketler artık güneşe, rüzgara, yenilenebilire dönmeye başladılar. E, dolayısıyla hem Türkiye'de verilen destekleri hem dünyadaki bu dönüşümü de nasıl görüyorsunuz? Artık biz hani e, ana aktör olarak göre, görebilecek miyiz bu yatırımları da?
Evet, yani mutlaka göreceğiz.
Hı hı.
Çünkü biliyorsunuz bu enerji krizi bize bir ülkenin enerjide dışa bağımlılığının ne kadar zor bir konu olduğunu gösterdi ki maalesef ülkemiz de enerjide dışa bağımlı bir ülke.
Hı hı.
Ee, önümüzdeki dönemde e, yenilenebilir enerji kaynaklarına, sürdürülebilir enerji kaynaklarına yatırımlar mutlaka çok artacak. Ama ben başka bir konuya daha temas etmek istiyorum. Enerjide e, her ne kadar e, yeşil enerjiye odaklansak da tasarruf etme ihtiyacımız çok fazla var.
Evet.
Tasarruf etmenin birinci yolu da yalıtımdan geçiyor.
Yalıtımdan geçiyor.
E, binalarımızı, e, iş yerlerimizi, üretim tesislerimizi yalıtım yapmak zorundayız. E, bunu yaparsak hem milli ekonomiye katkıda bulunuruz hem de cebimizi rahatlatırız. Bunu İzocam olarak biz hep anlatıyoruz. Yani e, bu soruyu sorduğunuz için de size teşekkür ediyorum tabii. Önemli bir konu çünkü. E, bizim e, bina e, Türkiye'nin şu anda yıllık yaklaşık altmış seksen milyar dolar arası ortalama enerji ihtiyacı oluyor. E, bunun da yüzde yetmiş beşini dışarıdan alıyoruz.
E, ve bu aldığımız enerjilerin de yüzde otuz beş kırk arası binalarda kullanılıyor.
Hı hı.
Yani çok ciddi bir binalarımız enerji e, kullanıyor ve bu enerjinin de binalar yüzde seksenini ısıtma soğutma için kullanıyor. Yani bizim yapacağımız ısıtma soğutma konusundaki her türlü yalıtım binamıza hem milli ekonomimize katkı olacak hem de tabii ki kendi cebimizi rahatlatacak.
Şöyle Murat Bey, bilmiyorum hani siz daha iyi bilirsiniz ama benim bu konuda hani şöyle bir tespitim var. Şimdi yeni binalarda biraz bu yalıtımın görüyoruz arttığını, bilinç işte zaten son teknolojiyle yapılıyor yeni projeler vesaire. Ama bizdeki konut stoğu çok eski. Yani işte kentsel dönüşüm en büyük problemimiz. Hani İstanbul özelinde de baktığınızda merkezde yeni bina görmek imkansız. Hani en genç bina otuz otuz beş yıllık, yani en genci doksan dokuz depreminden sonra yapılmış binalar. Dolayısıyla sanki benim gördüğüm kadarıyla insanlarda yani eski binalarda yalıtım e, sistemine bakış açısı yok gibi. Bilmiyorum ne görüyorsunuz? Bu işte bir takım krediler çıkarıldı desteklensin diye e, ama oradaki sonuçlar da nasıl mesela? Siz daha iyi biliyorsunuz. Ne görüyorsunuz tüketicilerde?
Evet, maalesef e, biz tabii çok e, bunun için mücadele veriyoruz.
Hı hı.
Toplum bilincinin geliştirilmesi için yalıtım konusunda ama e, şu anda bulunduğumuz noktayı size şöyle özetleyeyim. Türkiye'deki mevcut binaların sadece yüzde yirmisi yalıtımlı vaziyette.
Onlar da muhtemelen yeniler zaten.
E, tabii çoğu kısmı yeni bina.
Hı hı.
E, eski binalardan da yalıtımlı olanlar var.
Hı hı.
Ama e, mesela on beş yirmi yıl önce yalıtım yapılmış binalar şu anda çağın da gerisinde. Onu da kabul etmemiz gerekiyor. Yani bu yüzde yirmilik kısım çok az bir kısım. Yani Türkiye'deki mevcut bütün binaları düşün, on milyon civarında bina var. E, bunun yüzde yirmisi yalıtımlı. E, bu bilinci geliştirmek e, zorundayız. Ben sektör derneklerinde de yönetim kurullarında vazifeliyim.
Hı hı.
Ama biz İzocam olarak da bunun için çok çalışıyoruz. E, bir kere bu kısım çok önemli. Yani yalıtım yapmamız gerekiyor. E, tabii devlet tarafından da e, gayet güzel aslında projeler var. Mesela bir N S E P e, yönetmeliği çıktı. iki bin yirmi üç yılından itibaren beş bin metrekarenin üstündeki bütün binalarda e, enerji sınıfı C'den B'ye çekilecek yeni yapılan binalarda.
Hı hı.
Bu tabii yeterli mi? Bence yeterli değil ama gayet güzel bir adım. E, diğer bir adım da sizin söylediğiniz gibi yalıtım kredisi. Cumhurbaşkanımız açıkladı kendisi. E, bu yalıtım kredisi elli bin liraya kadar altmış ay vadeli çok düşük faizli bir kredi. Ama maalesef bunun etkisini daha biz göremedik. Yani e, bankalarımıza olan başvurulara, bankaların verdiği rakamlara baktığımız zaman daha henüz bu işin başındayız. Burada da çok alınacak yol var, alınan bir kat edilebilecek e, yol var. Bunu çok önemsiyorum. Bu gerçekten yalıtım kredisi çok avantajlı. E, son kullanıcıların mutlaka bunu değerlendirmesi gerekir diye düşünüyorum.
Hı hı. Tasarrufa etkisi açısından ne söylersiniz yalıtımı? Yani siz bunu e, savunduğunuz için bir de sizden dinlesinler istiyorum.
Evet. E, şöyle söyleyeyim. E, e, yalıtım, bir binaya yalıtım yaptığınız zaman yüzde doksana kadar, bakın yüzde doksan diyorum, e, mevcut enerjiyi tasarruf edebilirsiniz. Yaptığınız yalıtımın şekline bağlı bu. Ama ortalama yüzde altmış yetmiş çok rahat e, yalıtım yapılmış bir binada enerji tasarrufu sağlayabilirsiniz. Isıtma ve soğutmadan bahsediyorum.
E, bu da ne demek? Yani diyelim ki ısıtmadan bahsedelim. Aylık yedi yüz elli lira, bin lira doğalgaz parası ödüyorsanız yalıtım yaptırdıktan sonra iki yüz üç yüz lira ödeyebilirsiniz.
Hı hı.
Zaten kendi kendini finanse eden bir sistem oluyor bu. E, bu nedenle e, binalara yalıtım, çatı, cephe, pencereler çok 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 önemli.
Hı hı.
Yani bizim e, dışa bağımlılığımızın azalması için de gerçekten çok önemli. Çünkü yıllık bizim hesaplarımıza göre yıllık dokuz on milyar dolar civarında tasarruf yapmamız mümkün. Eğer bütün binalarımız yalıtımlı olsa, tabii teorik bir değer bu. Ama e, yani anlayabilmemiz için, herkesin daha iyi anlayabilmesi için dokuz on milyar dolarlık yıllık tasarruf yapmamız mümkün.
Bizim enerjide e, tasarrufu aslında şöyle düşünmemiz lazım. Ne olursa olsun gıda da böyle, enerji biz sınırlı kaynakla aslında yaşamaya çalışıyoruz. İşte fiyatlar artı, yani böyle fiyatların arttığı dönemlerde enerji tasarrufu deyince sanki insanlar ya hani böyle faturaları düşürün diyormuşuz e, gibi algılıyorlar ama aslında durum böyle değil. E, biz senelerdir hani fiyatlar bu kadar yüksek değilken de enerji tasarrufu haberleri yapıyorduk.
Evet.
Bu bir bilinç aslında. Çünkü bu kaynaklar sınırlı, sonsuz değil. Bugün ulaşabildiğimiz için biz sonsuz zannediyoruz ama yarın gerçekten paramız olduğu halde işte gıdada da aynı kriz var. E, enerjide de bence öyle. Ulaşamama ihtimalimiz çok yüksek.
Evet. Yani şöyle bir örnek daha vereyim ben. E, bugün Avrupa'da metrekareye e, kullanılan enerjide otuz otuz ile elli kilowatt saat arası e, e, planlamalar yapılırken bizim bu en son N S E P e, yönetmeliğiyle biz yüzde yüz yirmi kilowatt saati hedefliyoruz daha.
Hı hı.
Daha ondan daha küçük binalar normal şartlarda T S sekiz yüz yirmi beşe göre yapılan binalarda yüz otuz yüz elli arası e, hala planlama yapıyoruz. Tabii Avrupa'nın çok gerisindeyiz.
Evet.
Yani burada daha çok kat edecek yolumuz var ve e, enerji tasarrufu yapabilmek için doğru yalıtım yapmak zorundayız. E, doğru malzemeler kullanmak zorundayız. E, biz bunun için de İzocam olarak gerçekten e, bilinçlendirme çalışmaları yapıyoruz. E, biz kendi markamız için değil, bütün toplum için bunu yapmak istiyoruz.
Evet, biraz aslında e, verimlilik bilincinin oturması gerekiyor toplumda.
Evet, evet.
Bu çok önemli bir şey. E, ben son olarak e, İzocam özelinde yeni dönem hedeflerinizi, varsa bir yatırım beklentileriniz ve işte e, az önce dediniz mesela yatırım, e, yalıtım kredileri vesaire, burada çok yolun başındayız. E, yurt içi pazar ve ihracatta beklentilerinizi merak ediyorum.
Evet, e, şöyle söyleyeyim. <clears throat> Bizim ihracat konusundaki atılımlarımız devam edecek.
Hı hı.
E, İzocam olarak iki bin yirmi üç yılında da hedefimiz ihracatımızı ciromuzun yüzde otuzu yüzde kırkına yaklaştırmak olacak. E, yurt içinde de yine yalıtım konusunda e, bizim yenilikçi ürünlerimiz var. Birçok ürünümüz var yenilikçi çalışmalarını yaptığımız. Bu ürünleri pazara sunmayı hedefliyoruz.
E, İzocam birazcık hani hep bina etrafında dönüyor. Binalarda kullanılan ürünler olarak düşünülüyor. Ama bizim sanayide, otomotivde, beyaz eşyada kullanılan, onlara servis ettiğimiz çok kıymetli ürünlerimiz var.
Hı hı.
Bu konularda da e, ürün geliştirme çalışmaları yapıyoruz. Yatırım her zaman İzocam'ın gündeminde. Bizim her zaman bir yatırım planımız var.
Hı hı.
Bunun çerçevesinde de iki bin yirmi üç yılını geçireceğiz.
Çok teşekkür ederim Murat Bey, değerlendirmeleriniz için, yayına katkı için.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.
Teşekkür ederim.
Teşekkürler. Bugün İzocam Genel Direktörü Sayın Murat Savcı'yı ağırladık ve özellikle son dönemde bu yalıtım noktasında yapılan çalışmaları, beklentileri ve gelecek dönem hedefleri konuştuk. Enerji krizi yaşanırken neler yapmamız gerektiğini biraz daha anlattık. Bu bölümü kapatacağız. Bir kısa reklam arası vereceğiz. Saat başına devam edeceğiz.